Selamun aleyküm sevgili aboneler, değerli açık liseli öğrenci kardeşlerim. Hepinize kucak dolusu sevgiler, selamlar. YouTube Fatih İşleyen Açık Öğretim kanalına hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım her biriniz iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız şükür bizler de iyiyiz. Değerli kardeşlerim, Rabbim cümlenizi, cümlemizi kazalardan, belalardan, musibetlerden muhafaza eylesin diyor ve böyle bir güzel duayla videomuzu başlatmış olalım. Konu başlığımız, konuya geçmeden önce yine elimde bir not defteriyle görüyorsunuz, bir de kalemimiz. Kardeşlerim, bu hatırlatmayı ara ara yapıyorum, yine yapacağım hazır yeri gelmişken. Eğer aramızda not alma alışkanlığı olan kardeşlerimiz varsa bu çok güzel bir alışkanlıktır. Bu alışkanlığınızı devam ettirmenizi tavsiye ediyorum. Bu bir. Ama ola ki olabilir, kardeşlerimiz arasında not alma alışkanlığı olmayan kardeşlerimiz olabilir. Mutlaka ama mutlaka bunu tavsiye ediyorum. Bir not defteriniz ve bir de notu alacağınız bir kalem yanınızda bulundurun. Notlar alın kardeşlerim. Notlar alın ki gerek eğitim hayatında gerekse iş hayatında, çalışma hayatında öyle bir an öyle bir zaman gelir ki tecrübeyle sabittir. Hayat kurtarır. Şu alışkanlığınız var ya, samimi söylüyorum, hayat kurtarır ve sizlere bunu bir kez daha hatırlatmış olayım diyorum ve hemen asıl konumuza geliyorum. Konu başında göreceğiniz üzere gündemdeki sıcaklığını yerini koruyan ki uzun sürede gündemi meşgul edecekmiş gibi görünen konumuz 3. dönemle alakalı öğrenci kardeşlerimizin beklentileri. Aslında sorarsanız bu videoyu çekmemin en büyük nedeni sizlersiniz sevgili kardeşlerim. Çünkü biliyorsunuz ki benim bu yoldaki en büyük yapmak istediğim şey sizlerin moral ve motivasyonunuzu yüksek tutmak. Siz bir kişiye ne kadar o işi yapma şeklini, şemalini gösterseniz de ona işte derstir falandır filandır ne yaparsanız yapın o kişinin moral ve motivasyonunu yüksek tutmazsanız eğer yapılan her şey boşa gitmiştir. Onu çok net söyleyeyim. Ama bir kişinin moral ve motivasyonu yüksekse ve o kişiye şunu aşılarsan, sen de bu işi yaparsın inancını aşılarsan Allah Allah der, ona artık engel dayanmaz. O sebeple sizlerin bu süreçte moral ve motivasyonunuzun asla düşürmenize müsaade etmeyeceğim. Bu süreçte sonuna kadar yanınızdayım. Peki gelelim konumuza. Adım adım gitmemiz gerekiyor. Süreçleri anlayabilmek adına. Değerli kardeşlerim, Milli Eğitim Bakanlığımız tarafından iki tane online sınav kararı alınmış ve uygulanmıştır. Birincisini biliyorsunuz uygulandı, kararı açıklandı. Hakikaten bunlar iki tanesi muazzam fırsatlardı ve bu fırsatı değerlendiren birçok kardeşimiz de mezun oldular. Birçoğu da mezun olmayı bekliyor. Diğer bir konu var ya yine gündem ama artık o çok şey değil gündemde. Artık kardeşlerim biliyorlar ki Cuma gününe kadar o sonuç açıklanacak. İkinci dönem online sınav sonuçlarınıza Cuma gününe kadar açıklanacak ve kardeşlerimiz sonuçlara kavuşacak ve birçok kardeşimiz mezun olacaklar. Peki mezun olacaklar ama hocam 3. dönemde bir online olsa da biz ona bir girsek de biz de bir an önce mezun olsak. Beklenti bu.
Haklı olarak tabii kardeşlerimiz böyle bir beklenti içine girmeleri normaldir. Ama bu işin doğasını, olurunu bir anlatmamız gerekiyor. Eğrisiyle doğrusuyla. Değerli kardeşlerim, bu iki tane düzenlenen online sınav normalde çok tercih edilen ve hatta normal değil, örneği yoktur açık öğretimin tarihinde. Dolayısıyla acil durum eylem sınavı gibi bir şeydir bu. Şu an için talepleri görüyorum, işte kampanya başlatsak, bununla alakalı milli eğitime yazı yazsak, işte taleplerimizi iletsek gibi gibi. Ama bir şeyi atlıyorsunuz güzel kardeşlerim, bir şeyi maalesef atlıyorsunuz. Bu sınav türü, bu iki tane yapılan sınav türü böyle taleple, başvuruyla yapılması onaylanacak bir sınav değildir. Bu sınavın yapılmasının yolu nedir biliyor musunuz? Aslında iki tane online sınavda yatıyor bunun yolu. Nasıl yapıldığının yolu orada yatıyor. Orayı incelememiz lazım. Bu sınav olağan dışı bir durumdaysak, yani anlık alınan bir karardır. Peki nasıl? Konu nedir? Sağlık, insan sağlığı çok önemli. Dolayısıyla 3 ay sonra sınav tarihine yaklaştığımızda bu durum tekrar incelenir. Tekrar irdelenir. Tekrar bilim kurulundan, yani konunun uzmanlarından, doçentlerimizden, doktorlarımızdan değil mi? Bilim kurulumuzdan görüşler alınır ve o dönemde hangisi insan sağlığına en uygun şekli ise o sınav uygulanır. Yani şunu demeye çalışıyorum. Online sınav bir beklenti sınavı değildir veya taleple oluşan, taleple kabul görecek bir sınav değildir. Şurada da size hak veriyorum. Hocam pandemi süreci şudur, vakalar inanılmaz arttı, tamam. Ama biz bunu bugünden konuşuyoruz. Vakalar arttı, vefat eden sayılar arttı, farkındayız. Hepsini haklısınız. Ama biz bunu bugün için konuşuyoruz. Bugün için, bugünkü tabloyu konuşuyoruz biz. Bugünün tablosuna bakılıp da 3 ay sonrasının kararı verilemez. Burada aslını sorarsanız hiçbir endişeye mahal verecek hiçbir durum yoktur. Zira birçok kez tekrar ettim, yine tekrar edeceğim ki sizin buradaki aklınız, zihniniz bulanmasın, aklınıza farklı şeyler gelmesin, moral motivasyonunuz düşmesin. Peki nedir bu? Kardeşlerim, iki tane online sınavı kararını alan bakanlık aynı bakanlık. Bakan aynı bakan, devlet aynı devlet. Yine gereği görülürse incelenir, bakılır, şartlar neye uygunsa gerekirse 3. dönem içinde online sınav kararı alınır. Ama bunu bugünden beklemek, bunu bir beklenti haline getirmek çok yanlış bir şey olur. Benim sizlere bu süreçteki tavsiyem, kardeşlerim bu tavsiyemi lütfen ciddiye alınız. Sizler yapmanız gereken derslerinizde çalışmak, derslerinize hazırlanmak. Bakınız önümüzde TYT var, AYT var.
AYT ve TYT girecek kardeşlerimiz de var. Onlar da mutlaka derslerinizde çalışın. Siz hazırlıklı olun. Siz hazırlığınızı normal bir sınav olacakmış gibisine yapın. Hazırlıklı olun. O dönem geldiğinde, yani Temmuz ayına yaklaşıldığında elbette ki ilgili merciler, ilgili makamlar, başta Sayın Milli Eğitim Bakanımız Ziya Selçuk Beyefendi olmak üzere bu komisyonlar toplanırlar. Bir kez daha bu süreci ele alırlar. Enine boyuna tıpkı ne gibi? Aslında burada hiçbir endişelik durum söz konusu değil. Zira sevgili kardeşlerim, iki tane online sınav kararı zaten alınmış. Yani böyle olağan dışı bir durum söz konusu olursa tekrar bunun alınmaması için hiçbir neden yok. Ama şunu yapmamalıyız. Bu yanlışa düşmemeliyiz. Nedir o yanlış? Bunu bir beklenti haline getirmek kendimize yapacak en büyük kötülük olur. Çünkü biz bunu bu şekilde beklenti haline getirirsek ve bir umut taşırsak içimizde, yahu 3 ay sonra belki de online sınav kararı bir daha alınır 3. dönemle alakalı. Ben aman yani tabiri caizse hani bu iş biraz kumar oynamak gibi olur. Yani attım tuttu gibi olursa geçerim, olmazsa hayır, mantık bu olmasın işte. Bu çok büyük bir yanlış olur. Sizlere benim tavsiyem, kaynak elimizin altında. Kaynak soruyorsunuz bana. Değerli kardeşlerim, kaynaklar elimizin altında. Nerede kaynak? Açık Öğretim Lisesi'nin resmi sayfasında çıkmış geçmiş yıllara ait soruların hepsi orada. Sizlere hazırlanan ve sizlere ücretli verilen farklı farklı kanallarda, farklı farklı mecralarda sizlere verilen ücretli bir şekilde hazırlanan kaynaklar var ya, aslında asıl kaynak Milli Eğitim Bakanlığı'nın resmi sayfasıdır. Başta EBA olmak üzere diğer yine resmi kurumumuzun sizler için hazırlamış olduğu bir sürü çalışma yöntemleri var. Buraları boş geçmemenizi, buralarda sizlerin hazırlıklara devam etmenizi şiddetle öneriyorum, şiddetle tavsiye ediyorum. Lütfen şu andan 3. dönemle ilgili bir beklenti haline bunu dönüştürmeyelim. Ve bunun asla ve asla moral ve motivasyonu düşürmenize asla müsaade etmeyelim. Zaten etme. Ben bu süreçte sonuna kadar sizlerle birlikteyim. Sizlerin yanındayım. Allah sonumuzu hayır eylesin diyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Kalın sağlıcakla.